Efendim merhabalar, hürmetler, saygılar. Ee, nihayet hani Gılgamış destanı misali tam rekabet piyasasını bitirmiş oldum. Ha, soru çözümlerini e, soru çözümleriyle tam rekabet piyasasına tekrar dönüş yapacağım. Arkadaşlar şimdi beni lütfen iyi dinleyin. Piyasalar aslında tam rekabet piyasası ile bugün anlatacağım ya da anlatmaya başlayacağım monopola, monopol piyasası arasında gidip gelir. Yani tam rekabet bir uç örnektir. Monopol diğer adıyla tekel başka bir uç örnektir. Günümüzde her iki piyasanın tüm özelliklerinin birebir yaşandığı gerçek hayatta bir piyasa yoktur. Daha çok tam rekabetle monopol arası, arasında gidip gelir piyasalar. Yani eğer liberaller için tam rekabet bembeyaz, monopol tekel simsiyah ise biz aradaki piyasalardan daha çok bahsedeceğiz. Green track piyasalardan. Evet, tam rekabeti anlattık. Bugün itibariyle eksik rekabet piyasalarına başlıyorum ve eksik rekabet piyasaların en ucunda yer alan monopol, tekel, acımasız bir dikta. Mono, tek satıcı. Anlaşıldı mı? Mono'dan gel. Hani mono, du, te, tetra gibi. Bugün tek satıcıdan bahsedeceğiz. Hani yıllarca çocukluğumuzda oynadığımız bir oyun vardır. O da bu piyasa adından esinlenmiştir. Monopoly, bütün dükkanlar benim olacak mantalitesi. Evet, bugün e, çok can yakmayacağım. Monopolün tanımıyla monopol nedirle biraz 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 konuya girelim ama monopol ile ilgili videoları defaten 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 izleyin. Çünkü cebiri, sayısalı, geometrisi, ispatları hayli karizmatik bir ünitedir diyebilirim. Anlatırken hoşuma gidiyor. Öğrenci biraz zorlanacak. Hadi buyurun gelin. Evet. Evet, bakalım. Bakalım, bakalım. Şimdi başlıyorum efendim. Monopol. Bilinen diğer adıyla tek el. Zaten tanım burada tek el. Bitti. Arkadaşlar tanıma girmeden bundan otuz kırk sene öncesine gittiğimizde hava yolu taşımacılığı deyince tek bir kuruluş firma vardı. Türk Hava Yolları. Ve Türk Hava Yolları hava yolu taşımacılığında özellikle iç hatlarda ne konumundaydı? Tek satıcı, tek arz eden ve yakın ikamesi olmayan bir hizmet arz ediyordu. Hava yolu taşımacılığı, yakın ikamesi yok. Hatta bence ikamesi diyor. Hocam tren var, otobüs var, yayan giderim, arabamla giderim, bisikletle bin- giderim, ata eşeğe binerim, bin oğlum.
Ama hava yolu taşımacılığının verdiği hizmetin, hızın, süratin yakın ikamesi yoktur. Evet, yıllarca Türk Hava Yolları tekeldi. Ama özellikle özelleştirme süreci ve serbest piyasa ekonomisi yaygınlaştıkça işte diğer firmalar Pegasus'u vesairesi, Sunjet'i vesairesi Türk Hava Yolları'nın tekel konumunu ortadan kaldırdı. Ha, ama gene de Türk Hava Yolları özellikle yurt içi taşımacılıkta e, büyük paya, büyük orana pazarda sahiptir denilebilir. Tanımı yaptım. Ne dedim? Monopol, cümleye bakalım. İkame olanakları sınırlı olan bir malın arzının yani satışının tek bir firmanın kontrolünde olması. Hatta buna satıcı tekeli ya da sadece tekelde denilebilir. Çok önemli iki karakteristik özelliği vardır. Olmazsa olmaz iki karakteristik özelliği vardır. Bir, monopolcünün arzını kontrol ettiği malın ikamesinin çok güç olması. Yani öyle bir hizmet arz ediyorsunuz, öyle bir mal ya da ürün arz ediyorsunuz ki ikamesi neredeyse mümkün değil. Ya da o X malının ikamesi yokmuş gibi bir algıyı, teknolojiyi, reklamı, promosyonu o kadar iyi kullanıyorsunuz ki malın ikamesi ya da hizmetin ikamesi yokmuş gibi algılanabilir. Dolayısıyla bu e, ikame im, ne diyeyim ikame imkanını zorlaştırmak sizi piyasada monopol tekel konumuna sokabilir. E, bununla ilgili az önce örneğimi verdim. Türk Hava Yolları yıllarca bu konuda tekeldi. Gene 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 yanda logosunu görüyorsunuz. Eskiler bilir. Şu an muhtemelen beni izleyenlerin çoğunun bundan haberi yoktur. Tekel yani tütün, tuz ve e, alkollü içeceklerin tek satıcısı konumunda olan bir firmaydı. iki binli yıllara kadar. Ha, bunun güzel bir hikayesi vardır. Tekel, bunu ekranda paylaştım. Osmanlı döneminden bugüne kadar gelen bir imtiyaz. Ve tekel biliyorsunuz bir kamu iktisadi kurumuydu. Yani devlet eliyle e, kamulaştırılmış bir kurumdu. Dediğim gibi hikayesi Osmanlı Devleti'ne gitmekte. Evet, şimdi bakın malın ikamesinin güç olması tekel konumuna getiriyor. Hatta deriz ki ikame ve tamamlayıcı mallarla ilgili bir çapraz talep esnekliğimiz vardı. Hatta ona E Ç derdik. İyi dinleyin. Sattığınız malın çapraz talep esnekliği ne kadar düşerse demek ki o sattığınız malın ikamesi mümkün değil. İkamesini bulmak giderek güçleşiyor. Bu esnekliğin düşmesi de sizin tekel monopol gücünüzü arttırır.
Hocam burada bir şey var. Tam ya da mutlak tekel. Ya günümüzde pek yoktur. Teoriktir. Tam ya da mutlak tekel şudur. Bakın yukarıda ne diyor? İkame imkanının güç olması. Tam ya da mutlak tekel der ki, dediğim gibi teorik çerçevede vardır. Eğer sattığın malın ikamesi hiç yok ise, yok ya, ne satıyorsun? Bulunmaz Hint kumaşı. Bulunmaz Bursa kumaşı. Bunu daha sonradan öğrendim. Satıyorsan ikamesi yok. Ancak ne olabilir? Mahalli bir örnek verebilirim. Atıyorum bir köyde tek fırınsın. Tek fırın. Fırın ve ne satıyorsun? Ekmek. Ekmeğin ikamesi yok. Git evde yap kardeşim. Sen o köyde tek başına bir fırınsan sattığın malın ikamesi yok ve senin sattığın malı üreten alternatif firma yok. O zaman tam ya da mutlak tekel olabilirsin. Ki öyle bir durumda zaten çapraz talep esnekliğindedir, sıfırdır. Anlaştık mı? Anlaştık. İkinci maddeye geçiyorum. Bu çok önemli. Bunu uzun uzun anlatacağım. Burada sadece bir e, girizgah yapıyorum. İkamesi olmayan, ikamesi, ikamesi güç bir malı arz ediyorsun. Dolayısıyla piyasaya başka firmaların girmesinin mümkün olmaması lazım. Ya önüne gelen piyasaya girerse, hani giriş serbestisi olursa, mobilite olursa tam rekabetteki gibi, o zaman piyasa dingonun ağrına döner. Sen tekelsin. Tekel, monopolsün. Bu tek arz edici konumunu koruyabilmen için ekonomik, doğal, maliyet yapısından kaynaklı devletin verdiği yetkilere dayanarak o piyasada tek konumunda kalman gerekiyor. Peki piyasaya başka firmaların girmesini engelleyen unsurlar nelerdir? Bunları anlatacağım. Ardı sıra iki videom var. Bunlar biraz da sınav konusu. Giremezsin. Abi içeride arkadaşım var, ona bakıp çıkacağım. Yok işte. O hikaye burada sökmüyor kardeşim. Bunları tek tek anlatacağım. Evet. Gelin bir toparlayalım. Evet. Tekel ya da monopol. Yakın ikamesi olmayan bir mal satıyorsun. Tek arz edici konumundasın. Yakın ikamesi olmayan. Sattığın malın çapraz talep esnekliği sıfıra giderek yakınlaşıyor. İkamesi yok. Bu senin tekel gücünü arttırır. Ha, uç bir örnek. Tam ya da mutlak tekel. Piyasada var mı? Yok. Benim bildiğim yok. Eğer varsa yorumlarda paylaş. Bir ürünün tek arz edicisin ve o ürünün ikamesi yok. O zaman tam ya da mutlak tekel oluyorsun. Ama günümüzde biz tam ya da mutlak tekelden ziyade tekel kavramından bahsedeceğiz. Ve çok önemli bir özellik tekel kalmak. Tekel konumunu sürdürmek için piyasaya başka firmaların bir şekilde engellenmiş olması gerekiyor. Bu nasıl mümkün anlatacağım. Evet, tekele girizgah yaptık. Devam edeceğim. Hadi bakalım. Birlikte büyümeye, kanalımızı büyütmeye devam. Uzatmıyorum. Gerekeni zaten yapıyorsunuz. Hoşça kalın.